Müdür, benim elim boş. Yapılacak bir şey varsa ayarlayalım.
Ya Ahmet, şu dışarıyı bir süpürttürdüğünden sulattırıyor, yerler izmarit olmuş, etraf mundar olmuş. Bir de yaptığınız bu projede yemekhanenin yeni dizaynında renkler olmamış, tutmamış. Yeniden bir daha ele alsak daha iyi olacak bence. Söyle 40 masa daha ekleyiversinler oraya.
O zaman doktor sen elin boşsa şu dışarıyı süpürttürür madem.
Bayramda bakkallar kapalı olur diye iki çuval ekmek alacağım.
Temizlik iyi olurdu ama neyse bakalım sonra.
Abi dış basınç sensörlerinde sıkıntısal semptomlar görülüyor. Bir bakabilecek misin hocam?
Ulan ya ben siz de bir iş göremezsiniz hay arkadaş. Ne varmış da devam et.
Al görüntü.
Ben de saçımı kırptırmaya berber Tuna'ya varayım geleyim de yoklamaya yok yazdırmayın, dış görevde deyiverin.
Zafer abi çay içersen söyleyeceğim.
Ben ada çayı alayım.
Ebru 5 çay söyle, bir tane de ada çayı.
Kartuşu taktım ama bacağıma da ağrı girdi vallahi. Böyle sürekli eğilip çalışınca eklemlerime de ağrı giriyor. Belki de yağmurun etkisi de olabilir tabii.
Bizim baldızda da romatizma hastalığı vardı da yavşan otuyla cırtatan otunu tavsiye ettiler. İyi oldu, onu kaynatıp içince de faydası oldu. Etkisini gördü.
Vallahi benim karnım fena acıktı.
O zaman menemen yapıp yiyelim biz en iyisi.
Ama ayçiçek yağı falan almamız lazım.
Salça, yoğurt, domates.
Biber.
Ebru'da tam listesi vardı. Bizim Ufuk'un yanına Erhan atlayıp gitsinler de bir an önce alıp gelsinler, iyice karnım kazınıyor. Acıktım vallahi.
Bizim çocuklar da kafamı bozuyorlar ya. Geçen Ufuk minibüsün arkasındaki hatalıysam lütfen şu telefonlu yazıyı söktürmüş. Millet bize şikayete gelince İrfan abi de bize direkt sıkıntı yaptı bu sefer de. Niye yaptınız öyle? Yüz veriyorsunuz.
Aa, bismillah.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Otomatik pilotta mı sıkıntı var?
Pilotu bozmuşlar. Alo.
Bakın arkadaşlar.
Alo, danışmayı bağlıyorum bana bir.
Bu ne arkadaş böyle? Her adım attığınız yerden bir şey çıkıyor ya. Kapa şunu. Ne bu arkadaş?
Kapadım şu makineyi, kapat. Niye açıyorsun her şeyi, olur olmaz.
İyice cılkı çıkmış ya. Arkadaş şuna bir hal çaresine bakın ya. Ben çıkıyorum.
İnsan gibi durun ya. Muamele yaptırmayın bana.